Toplayın alt alta üst üste, alın ortalamasını bütün özür gruplarının eş, sağlık, eğitim, olağanüstü, işte boşanan öğretmen, özel hayatı ilgilendiren konular. Ortalaması on beş bindir be, on beş bin. yedi yüz bin kişi de on beş bin kişi mi bakıyor size? Şimdi bu eylemlilikler nedeniyle, açılan ve açılacak davalar nedeniyle içeriği belirsiz müjdeler uçuşuyor. Becaiş diyorlar. Yahu becaiş zaten kanunda var. Devlet memurları kanunda var. Ha sen yönetmeliğine koymayı unutmuşsun ayrı. Biz o becaiş hakkını zaten dava yoluyla da alıyorduk. O uzmanların arasında hukukçu olsaydı yönetmeliğin anayasaya uygun olması gerektiğini, kılavuzun da yönetmeliğe uyması gerektiğini bilirdi. Sabah yayınladığınızı öğleden sonra değiştirmek zorunda kalmazdınız. Biz yardım edelim. Bu öğretmenlerin hepsi hukuk uzmanı haline geldi. Sizin göremediğiniz maddeleri görüyorlar. Yayınladığınız anda çelişkileri yakalıyorlar. Kendi davalarını açar hale geldiler. on beş bin kişi mağdur olabilir ama on beş bin dava açılmaz. Buradan bir uyarıda bulunmak istiyorum. Sendikamıza gelenler diyorlar ki, öğretmen eşi olmayan diyelim özel sektördekilerin sıkıntısı var. Ayırmaya çalışıyorlar diğerlerini. Ben de dava açacağım, ben mağdurum diyor. Tazminat davası açacağım diyor. Çarpı iki. Bana kayınvalideler geldi. Ben torun bakıyorum ahir ömründe gözyaşları içinde. Bakanlık beni mağdur etti. Davacıyım Cansel Hanım diyor. elli bin değiliz ama elli bin dava açılır. Bizi eşimizin işine göre De gruplara ayıracaklar. Asker, polis, savcı, hakim eşleri e, özüre göre rahat atanacakmış. Buradalar bugün. Güveniyorlar mı o söze de bilmiyorum ama ver, verilseydi de burada olacak mıydın hocam? Biz ayrılmayacağız. Biz ayrılmayacağız. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Ya hep beraber, ya hiçbirimiz. Ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Soruyorum. Dükkan sahibi, bakkal sahibi öğretmen eşi dükkanını mı taşıyacak? Tarım Bağkuru var arkadaşımın eşinin. Tarlasını mı taşısın gitsin? Bunun nesi mantıklı? Nereye gidebilir? Öğretmenin sadece öğretmen eşi de ayrılmıyor. Bakın. Öğretmen çocukları perişan.
Çocuğum S B S'yi kazandı. Başka bir ilde. Çok iyi bir puanla ve ben iki kişilik bir ailem var. Bir kızım ve sadece ben varım. İkiniz de ayırıyorsunuz. Ben çalışmayıp ne yapayım?
Cevap versinler. Cevap versinler.
Ben doğu hizmetimi yaptım. dokuz yıl çalıştım. yirmi yıllık öğretmenim, üç yüz puanım var. Batıdan batıya gidiyorum ben. Doğudan kaçmıyorum. Kızımla beraber gitmek istiyorum. Lütfen.
Eskiden, eskiden zaten zorunlu hizmete tabi asker, polis, savcı eşlerinin e, eşiyle birlikte yer değiştirmesi sorun değildi ki. Bu anlaşmalar vardı kurumlar arasında. Önce kaldırdılar bu sözleri, şimdi geri kuracaklarmış. Müjdeledikleri de bu. Onların bu hakkına biz sonuna kadar sahip çıkıyoruz. Biz, evet biz onlarla birlikte öğretmen eşimizle, tarım bağ kurulusu eşimizle, bankacı eşimizle, özel sektördeki eşimizle birlikte yaşamak istiyoruz. Bir eş diğerine evla mıdır? Sizin eşleriniz size helal, bizimkiler haram mı?
Hocam, kaybolan öğretmen onurunu geri istiyoruz.
Bize ücretsiz izin al, aileni özlediysen tedavi olacaksan diyorlar. Yazıktır be. Ya günahtır be. Biz zaten yoksulluk sınırlarında yaşayan meslek grubuyuz. Bunu onur meselesi yapmak ayrı bir şey. Aldığımız maaş denli onurlu değiliz. Bizim meslek onurumuz başka kriterlere bağlı. Ama aile olma hakkımız, tedavi olma hakkımızı almak için, ailemizle olmak için, eğitim almak için maaşımızdan, işimizden, öğrencilerimizden mi vazgeçmemiz gerekiyor? Bunun adı ahlaksız tekliftir. Atama bekleyen, ataması yapılmayan öğretmenleri de bize karşı kullanıp bizim için istemeyen istifa etsin, çalışacak olan çok var dediler. Çok kalbimizi kırdılar, çok. Biz o öğretmen arkadaşların da atanmasını istiyoruz. Ama bizi birbirimize tercih ettirtmesin kimse. Biz ataması yapılmayanlar üzerinden gözden çıkarılacak ucuz işçiler değiliz. Bizim yerimize kimi düşünüyorsunuz acaba? yetmiş sekiz ile isteğe bağlı ve özür grubunda tercih yapamadık biz. O illerin onlarcası ücretli öğretmen ilanına çıktı. Bunu açıklayın bize. Biz biliyoruz ki Sayın Başbakan bir gecede bir sözüyle on binlerce arkadaşımızı kadroya kavuşturdu. Daha dün bir talimatıyla üniversite harçlarını kısmen de olsa kaldırıverdiler. Sayın Başbakanım, mektubumuz size ulaştı biliyoruz. Bir talimat, el cevap lütfen, bir cevap.
Başbakan uyuma, öğretmene sahip çık. Başbakan uyuma, öğretmene sahip çık. Başbakan
Yok yok yok. Kimsenin uyuduğu falan yok arkadaşlar. Temsil yetkili yapılar yeterince bu sesi iletememiş olmalılar. Ben gene sendikalarda buluyorum. Belki biz gereğince anlatamadık, ulaştıramadık. Ama eminim ki sizin kaleminizden çıkan o mektup Sayın Türkiye Cumhuriyeti Devleti Başbakanı'na ulaştı. Bugün yarın bir talimat da buraya vereceğine ben inanıyorum, inanmak istiyorum. Bravo! Bravo! Biz yalnızca öğretmen değiliz. Seçmeniz, yedi yüz bin seçmen ve ailelerimizle birlikte. Eğer başbakan olarak bizi duymuyorsa parti genel başkanı olarak duysun. Bizi bu kadar kırmayın. Seçmenlerinizi ve onların yetiştireceği öğrencileri de kırmayın. Bizim arkamızda öğrencilerimiz de var, bizim gözyaşlarımızdan üzülen. Bu insani duruma artık bir el atın. Biz buraya kırmaya dökmeye gelmedik. Öğretmen gibi geldik ama en çok anne, baba, evlat, eş olarak geldik. Beyefendiler ve hanımefendiler olarak buradayız. Biz bu dünyada da öbür dünyada da mahkemeleşerek hak almak istemiyoruz. Çünkü vebali çok büyük. Her iki tarafta da bu mahkemeleri kazanırız çünkü. Eski Milli Eğitim Bakanımız, şimdi AK Parti Genel Başkan Yardımcısı, Başbakan Yardımcısı Sayın Hüseyin Çelik dün Twitter'dan bizim arkamızda olduğunu, destek verdiğini söylemiş. Teşekkür ediyoruz kendisine. Ama bir tweet'e güvenip de, bir tweet'e güvenip de alana çıkmaktan da vazgeçmedik. Hakkımızı aramaktan da vazgeçmeyeceğiz. İl emri değil, ilçe emri butonunu görünceye kadar mücadelemizi biz sürdüreceğiz.
İl emri yetmez. Arkadaşlar, arkadaşlar aramızda il emrine atanmışlar var, gene mağdur. Aynı ilin iki ilçesi arasında üç yüz üç yüz elli kilometre ötede iki ayrı evde yaşayan arkadaşlarımız var. İlçe emri istiyoruz. İlçe emri istiyoruz.
Gitmeyeceğiz. İlçe emri almadan gitmeyeceğiz. İlçe emri almadan gitmeyeceğiz. İlçe emri almadan gitmeyeceğiz.
Bir yandan norm fazlasısın diyor. Seni gönderirim diyor. Başladı göndermeye. Resen atamalar, sürgünler başladı. Gitmek istemeyeni sürüyorlar. Gitmek isteyeni göndermiyorlar. Bu nasıl bir çelişkiyse.
On beş istinaden kadroları açmadılar. On beşinden sonra atama yaptılar.
Sorunlar anlatmakla bitmiyor. Biz çağrılarımızı yaptık. Son sözlerimi söylemek istiyorum. Sonra değerli sendika temsilcilerimiz de size hitaben selamlama konuşmalarını yapacaklar. Biz burada toplanan insanlar, öğretmen, öğretmen yakınları olarak diyoruz ki çözüm için biz buradayız. Yardım da ederiz. Bundan biz kazandık, kopardık da demeyiz. Bugün burada pankartlarla varız. Yarın çiçeklerle geliriz. Çocuklarımızla el öptürmeye geliriz inşallah.
Bravo! Bravo! Bravo!
Hiçbir sendikada ben yaptım, o yaptı, bu yaptı demeyecek. Söz veriyoruz. Siz yapın. Siz yapın, biz teşekkür edeceğiz. Bize evlatlarımızı verin. Bize eşlerimizi verin. Tedavi olma hakkımızı engellemeyin. Yaşama hakkımızı verin.
Kanser olanlar var.
Bir bakanın sözüne inanıp çürük okullarda, çadırlarda antidepresanlarla derse girdik. Bize deprem özrümüzü verin. Hak edip kazandığımız, harcımızı ödediğimiz lisansüstü eğitim hakkımızı geri verin. Bazılarımızı güya il emrine atadınız ama eşimizden yüzlerce kilometre öteye atadınız. İnsafa gelin, ilçe emrini geri verin.
Allah'tan korkun, Allah'tan!
Bizi
İlçe emrimizi istiyoruz. Anayasal hakkımızı istiyoruz. Anayasal haklarımızı istiyoruz. Anayasamızın bize
olanakları doğrultusunda size bugün işletmeci gözlükleri yerine öğretmen gözlükleri getirdik. Üç boyutlu gözlükler.
Bu, bu gözlükleri Sayın Bakanımıza, teşkilatına, bizi görmeyen siyasilere, görmezden gelen basın kuruluşlarına da temsilen biraz sonra pankartımızın üzerine bırakacağız arkadaşlar. Gör bizi bakan diyoruz. Artık sorun yaratan, uzaktan bakanlardan olmayın. Bizi görün Sayın Bakanım.
Gözlüğü kafama kaldırsana ya, sana zahmet.
Arkadaşlar.
Değil, görmek lazım.
Bakmak değil, görmek lazım.
Bakmak değil, görmek lazım. Bakmak değil, görmek lazım.